Sevgili kardeşlerim, evladı ilkokulda öğrenci bir anne ve yaşadığı böyle hüzün dolu bir hatırayı paylaşacağım. Ben ilk okuduğumda <clears throat> gözyaşlarımı tutamamıştım. Duygulu güzel bir hikaye. Selpaklarınızı yanınıza alın, peçetelerinizi, başlayalım. Hikayemize geçmeden önce sizden ricam <clears throat> videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mart ayı gelmişti ama kızım hala okumaya geçmemişti. Derslerini yapmamak için bir sürü bahane buluyordu. Elimden geldiğince ilgileniyor, çalışma şevki kazanması için çabalıyordu. Ancak hiçbir gelişme yoktu. Adeta inatla okuma yazma öğrenmemeye çalışıyor gibiydi. Öğretmenliğin kazandırdığı bütün tecrübemi kullanıyor ama hiçbirinin işe yaramadığını gördükçe telaşım daha da artıyordu. Kızımdan bir yaş küçük oğlum ve henüz 7 aylık bebeğimden çalabildiğim her dakikayı kızıma ayırıyor. Ancak öğretmeniyle her konuştuğumda büyük bir hayal kırıklığıyla eve dönüyordu. Kızım acaba, çok affedersiniz, geri zekalı mı diye düşündüğüm oluyor. Bu düşünceler yüzünden beynimin zonklamasını geçirmek için 2-3 tane ağrı kesici almak zorunda kalıyordu. İşte o soğuk Mart akşamında sönmeye yüz tutmuş sobanın yanında kızıma heceleri söktürebilmek için uğraşırken onun ilgisizliği kalan son sabrımı da tüketti. Ayların birikimiyle kızımı omuzlarından tutup silkeledim ve minicik yanağına hatırladıkça utandığım bir tokat attım. Yanağı kıpkırmızı oldu. Şaşkın ama kızgın baktı. Ağlamamak için minik dudaklarını sürekli büküyor, bakışlarını kalbimin ötelerine doğru ok gibi ilerliyordu. Sessizliği bozan ben oldum. Neden Nazlıhan, neden? Niçin okumayı öğrenmek için gayret göstermiyorsun? Sen aptal değilsin. Neden kendine aptalmışsın gibi davranılmasına izin veriyorsun?
Bir an durdu. Sonra sesinin bütün yırtıcılığıyla ve kiniyle "Çünkü ben okumak istemiyorum" diye haykırdı. Kulaklarıma inanamıyordum. Yüksek tahsil yapıp iyi bir geleceğe olacağını düşlediğim biricik kızım, ben Emine Hanım'ın kızı, okumak istemiyorum diye bağırıyordu. Hayal kırıklığı ve şaşkınlık içinde neden peki diye sorabildim. Çünkü dedi, ben senin gibi okuyup, öğretmen olup, çocuklarımı evde yalnız bırakıp işe gitmeyeceğim dedi. Ben çalışmayacağım dedi. Ben sadece anne olacağım dedi. Kızım konuşmuyor, adeta beni tokatlıyordu. Başım dönüyor, gözüm kararıyor. Bu sözlerin gerçekten kızıma mı ait olduğunu anlamaya çalışıyordum. Evet, bu sözleri bana 7 yaşındaki kızım Nazlıhan söylüyordu. İnsan şimdi bayılmaz da ne zaman bayılır diye düşündüm. Sanki birden gözlerimin önünde bir sinema perdesi açıldı ve acı bir film oynamaya başladı. Yozgat'ın Nohutlu Tepesi'nde o her çıkışımda hiç bitmeyeceğini düşündüğüm yokuşun başındaki bir türlü ısıtamadığım evi hatırladım. 12 Eylül sonrası eşimin birçok insana yapıldığı gibi hiç anlayamadığım bir tarzda ve sebepsizce tutuklanıp cezaevine götürülüşü, aylarca tutuklu olduğu halde mahkemenin bir türlü başlamayışı, yıllarca süren ve benim eşimin neden tutuklandığını beraat ettikten sonra bile anlamadığım mahkemeler. Bakamadığım için 9 aylık oğlumu Samsun'a anneme bırakmam. Bakıcı ve anaokul masraflarını karşılayamadığım için 2 yaşındaki kızımı her gün çalıştığım liseye götürüşüm. Yavrumun öğretmenler odasında koltuklarda uyuyuşu. Uykusunun en derin yerinde çalan teneffüs ziliyle yavrumun fırlayıp koltuklara oturuşu. Sonra müdürün beni çağırıp "Bak Emine Hanım, biliyorum zor durumdasın ama seni gören herkes çocuğunu okula getirmeye başladı. Burası çocuk yuvası değil ki. Bir daha kızını okula getirme" deyişi. O günden sonra 2,5 yaşındaki kızımı o koskoca, o sopsoğuk evde yalnız başına bırakıp dönene kadar kızımı koruması için Allah'a yalvarışlarım. Acıkır ve susar diye etrafa bıraktığım su bardakları ve yiyecekler. Her akşam eve döndüğümde yavrumu bir köşede battaniyenin altında büzüşmüş buluşum. Yavrum iyi misin? Korktun mu diye sorunca korktum. Ağladım, ağladım, yoruldum, sustum. Sonra yine ağladım diyerek boynuma sarılışı. Bir film şeridi gibi geçiyordu gözümün önünde. <clears throat> Bir türlü filmin sonu gelmiyordu. Nisan sonlarına doğru bir öğlen paydosunda eve gelmiş, zili çalmak zorunda kalmıştım. O sabah telaşla çıkarken anahtarı evde unutmuştum. Ama çok da dert etmemiştim. Nasılsa kızım evdeydi. Kapıyı açardı ama açmadı. Açmadığı gibi sesinin bütün gücüyle anne diyerek ağlıyordu. Kızım ben annenim, aç kapıyı dedikçe hayır sen annem değilsin, sen kurtsun, beni yiyeceksin diye feryat ediyordu. Ne söyledimse inandıramadım. Dinlediği bir masaldan etkilenmişti besbelli. Yavrum, minik yavrum korkuyor ve ağlıyordu. Yarım saat uğraşmış, ikna edememiştim. Yapacağım tek şey vardı, bir şekilde içeri girmek ama nasıl? Kapıyı kıracak gücüm yoktu. Nohutlu tepesinde çilingir ne gezerdi? İçeride yavrum feryat figan ağlıyordu. <clears throat> Neden sonra alt kata inmeyi düşündüm. Kapıyı açan komşuma bir yandan olayları anlatıyor, bir yandan balkona doğru koşuyordum. Bir sandalye bulup balkona yerleştirdim. Üst kattaki evimin balkonuna ulaştım. Ben 153 santimlik ufak tefek kadın bir sandalye yardımıyla nasıl olup 3 metrelik tırmanışı gerçekleştirerek 3. kattaki evimin balkonuna ulaştım, hala anlamış değilim. Sanki görünmeyen bir el beni yukarı çekti. Balkonun kapısı pek sağlam olmadığından kilidi kolayca açıp içeri koştum. Kızım kapının dibine oturmuş, başını bacaklarının arasına sıkıştırmış ağlıyordu. Sarıldım, sarıldım, sarıldım. Gözyaşlarım onunkiyle karıştı. Koynuma büzüldü. Sadece anne, anneciğim kurt beni yiyecekti diyebiliyordu. O gün öğleden sonraki ilk dersimi kaçırdım. Müdürün ikazına rağmen kızımı sınıfa götürdüm. Önce müdür muavini, sonra müdür tarafından azarlandım ama hiç cevap vermedim. Sadece göz pınarlarımda iki damla yaş belirdi. Ve o yaşlar müdürün birden susup özür dilemesine sebep oldu. Evet, bu acı film bitecek gibi değildi. Kızımın sesiyle irkildim. Ben okumayacağım, anne olacağım diye feryat ediyordu. Feryat etmiyor, sanki beni tokatlıyordu. Ona iyi bir anne olamadığımı ve bundan duyduğu rahatsızlığı bu sözlerle haykırıyordu yüzüme. Hayatımın hiçbir anında böylesine bir acı yaşamamıştım. Hiçbir söz yüreğimi ve belleğimi böylesine hırpalamamıştı.
Kızımın kestane rengi saçlarını okşadım, tokadımla kızaran yanağını öptüm, başını göğsüme bastırdım. Onun hafızasında yer eden bütün acıları silmek istiyordum. En doğru, en eğitici sözleri bulmalıydım ama nasıl? Bu allak bullak beyinle nasıl? Öylece ne kadar kaldık bilemiyorum. Bir ara konuşacak gücü bulabildim. Kızım, her okuyan kadın çalışmak zorunda değil. Sen iyi bir anne olmak istiyorsun. Ben de iyi bir anne olmanı istiyorum. Ancak okursan, bilgili olursan iyi bir anne olabilirsin. Çalışmak zorunda değilsin ki. Sen de evde çocuklarına bakar, onlara okuma yazma öğretirsin diye devam eden birçok cümle sıraladım peş peşe. Kızım ikna olmuş görünüyordu. Ertesi gün okuldan geldiğinde onu masanın başında Cin Ali kitabını okurken buldum. Kızım okuyup yazmayı aylar önce öğrenmiş fakat ısrarla herkesten saklamıştı. Öğretmeni şaşkındı. Nasıl olur da bir çocuk bir günde bu kadar ilerleme kaydedebilir diye. Bu sorunun cevabı öyle uzun ve anlaşılması öyle güçtü ki o an susmak en güzel cevaptı. Çünkü bu sorunun cevabını ancak ben ve Nazlıhan anlayabilirdik. Peki siz kardeşlerim, o annenin yerinde siz olsaydınız veya küçük Nazlıhan'ın yerinde siz olsaydınız, sahi siz ne yapardınız? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorum kısmına yazın, beraber okuyalım. Allah'a emanet olun.